Selamun Aleyküm, herkese merhabalar. İmam Hatip on ikinci sınıf Mesleki Arapça ders kitabının kırk beşinci sayfasındayız. Tercümeye devam ediyoruz. El-Vihdetü Thaniye Kısasul Kur'anil Kerim. İkinci ünite Kur'an-ı Kerim'in kıssaları. Kur'an-ı Kerim'in kıssaları hakkında. El-Hulasatu Sarfiyyetu. Sarfın hulasası. Daha önce El-Hulasatu Nahviyye. Nahvın, nahiv dersinin hulasasını, özetini görüyorduk. Burada da sarftan bazı yerlerden sülasi mücerret, rubai mezid, sülasi mezid, rubai, humasi, sülasi bablardan, fiillerden, illetlilerden hulasa, özetler geçiyor. Ve bu şekilde el hulasatu sarfiye diye de buraya yazılıyor. Sarfın hulasası, özeti. El fi'lu thülâsiyyül mezid, sülasi mezid fiil, yani sülasi üzerine ziyade, fazla, bir harf vahid, bir harf ziyade olan fiil, yasiru olur. Ne üzerine? Ala arbaate ahrufin, dört harf üzerine olur. İmla el ferag, boşluğu doldur, bi fi'l sülasi mezid bir harf vahid. Sülasi üzerine bir harf ziyade ile. Niçin? Litükevvine olması için, meydana gelmesi için, oluşturmak için. Neyi? Cümleten müfideten. Neyi oluşturmak mef'ul oluyor? Öyle cümle ki müfideten, öyle ki manası verdiğimiz zaman burası sonraki sıfat önceki mevsuf oluyor. Daha önce de görmüştük bir önceki videoda. Sıfat mevsufun irabını marifelik nekrelikte, müzekkerlik müenneslikte, müfretlik tesniyelik cemilikte giyer. Nasıl giyer? Yani müf, e, sıfatın irabı neyse mevsufun irabı da o olur. Sıfat müennes, müennes olmuş, mevsuf da müennes. Sıfat müfred olmuş, mevsuf da müfred olmuş. Sıfat nekre olmuş, mevsuf da nekre olmuş. Bu üç yerde birbirine mutabakat sağlar. Aynısı olması gerekir. Evet, litukevvin oluşturmak, meydana getirmek. Niyi? Cümleten cümle, öylece müfideten müfid bir cümle. Yani ifade edilir, anlaşılır bir cümle meydana getirmek için sülasi mücerret üzerine bir harf ziyade etmekle boşluğu doldur. Peki o zaman ne diyelim? Ene gurfati kulle yevm. Zeynep nokta nokta ümmeha fil fit tabh.
Şimdi burada şuralarda ne kullanacağız? Sülasi mezid, yani rubai bir harf getirmekle rubai fiil kullanacağız. Ene unazzif gurfeti kulle yevm. Ene unazzif ben temizlerim. Gurfeti odamı kulle yevm her gün. Buraya unazzif diyoruz. Ürettip de olabilir. Tertip yani düzenlerim manasında. Zeynep ümmühâ fit tabıh. Zeynep tüsaidu ümmühâ fit tabıh. Buradan müfale babından. Tüsaidu yardım ediyor. Kime? Ummaha annesine fit tabıh pişirmede, yemek yapmada. El cündiyyu el a'da. Evet, burada da yine müfale babından katele katletti. Kim? El cündiyyu asker. Kimi? El a'da'e düşman, düşmanı katletti derken burada katele mufale babından rubai bir bab fiil. Mustafa yede validihi. Burada yine ifal babından ne söyleyebiliriz? Mustafa yede validihi. Emseke Mustafa yede validihi. Emseke tuttu. Kim? Mustafa. Mustafa yede validihi babasının elini tuttu derken ifal babı, mufale babı, mufale babı, tef'il babı. Ene unazzif ev urettib. Saade ev tusaid. Tusaid diyelim. Tusaid yardım ediyor. Katele mufale babı fiili madi. Emseke ifal babı fiili madi. Evet, buralarda bu şekilde arkadaşlar. İkra el ayatil atiye, aşağıdaki ayetleri oku. Thümme sonra imle doldur el ferag boşluğu neyle? Thümmemle de diyebiliriz arkadaşlar. Buradaki e, sülasinin biliyorsunuz e, hemzeleri hemzeyi vasıldır. Geçiş halinde düşer. Thümmemle doldur. El feraga neyi? Boşluğu neyle doldur? Bil kelimeti kelime öyle kelime ki el münasibe sıfat, sıfat mevsuf münasip uygun kelimeyle doldur. Kâlallahu Teala Hazreti Allah buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hiye tecri bihim fi mevcin kel cibali ve nâdâ Nuhun ibnehu ve kâne fî ma'zilin ya buneyyerkem ma'ana ve lâ tekun ma'al kâfirin. Kâle seâvi ilâ cebelin ya'simuni minel mâ. Kâle lâ âsimel yevme min emrillah illâ men rahim. Ve hâle beynehumel mevcu fekâne minel muğrakîn. Aralarına bir dalga girdi ve o boğulanlardan oldu. Hud suresi ayet kırk üç ve kırk iki ve kırk üç. Bir önceki videoda bunların manalarını vermiştik arkadaşlar. Biz şuradaki ayet-i kerimede burada bazı kelimeler noksan, onları tamamlayayım ayet-i kerimeye bakarak. Kânetil emvac tecri. Kânetil emvac yani dalgalar tecri kel cibali. Evet arkadaşlar, buraya Kel cibali. Bu şekilde. Kel cibali getiriyoruz. Evet, kel cibal dedik. İndema kâne İbn Seyyidina Nuh fi ma'zilin kâle lehu kâle lehu ebuhu. Ya. Evet, burada ne getiriyoruz? Birinci boşluğu arkadaşlar. Ya büneyye. Ey oğlum, oğulcağızım. İrkeb ma'ana, bizimle gel, bizimle beraber bin. Hale beyne Nuh ve veledihi, oğlu ve Nuh Aleyhisselam arasına girdi. Ne girdi? El mevcu, dalga girdi. Fekânel veledu minel muğrakîn. O da boğulanlardan oldu. Evet. Kânetil emvâcu tecri kel cibal. İndema kâne ibnu kâne benu seyyide Nuh fi ma'zil kâle lehu ebuhu ya buneyye irkeb ma'ana. Tabi burada e, geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada irkeb ma'ana diyoruz da burada tecvid kaidelerinden idgam mütecaniseyn B mime uğradığı zaman sonraki cinsin harfinden olur B. O da ya ya buneyyer kem ma'ana. Buraya zaten mim konmuş. Ya büneyyer kep mana değil de ya büneyyer kem mana. Bu bir kavaid tecvid, tecvid kurallarından, kaidelerindendir. Bunu da hatırlatmış olalım. Ya büneyyer kem mana. Hale beyne Nuhin ve veledihi el mevc fekânel veledu minel muğrakîn. Allah muhafaza. O boğulanlardan oldu. İkra el ayati thaniyeten, ikinci defa ayet oku. Thümme tebadel el hivar. Sonra değiştir el hivar diyaloğu beyne Nuh aleyhisselam ve veledihil kafir ma'a zümelaik. Oğlu kafir, iman etmemiş oğluyla ve Nuh aleyhisselam arasındaki bu konuşmayı arkadaşlarla beraber değişerek. Yani önce sen burayı oku, sonra arkadaşın burayı okusun. Burayı arkadaşın okusun, sonra sen oku. Bu şekilde oku. Evet, bunu siz yaparsınız arkadaşlar. Biz devam edelim. kırk beşinci sayfadayız. İstemi' dinle. İlen nas. Nas'ı dinle. Metin. Thümmemle. Sonra doldur. El feraga boşluğunu ile bil kelimetil münasibeti. Münasip bir kelimeyle. İhtara Nuh. Nuh Aleyhisselam seçti. Mekanen bir mekan, bir yer. Ba'iden uzak. Neden? Anil medineti. Medine'den, şehirden. Şehir merkezinden uzak bir yer seçti. Ve ahaze aldı. Men amene ma'ahu.
İman edenlerle beraber aldı götürdü de diyebiliriz buraya. Onları götürdü ve asbahu oldular. Yücehhizune hazırlıyorlar. Ni es-sefinete gemiyi elleti setunqizuhum onları kurtaracak sefineyi, gemiyi hazırlıyor oldular. Neden? Minel garqi boğulmaktan kurtaracak gemiyi. Vel kafirune kafirler yestehziune bihi onlar istihza ediyorlar. Ve yes ve yesteshirune ve yesharune bihi minhu. Yani kafirler Musa, Nuh Aleyhisselam'la istihza ediyorlar. Nuh Aleyhisselam da sizin bizle istihza alay ettiğiniz gibi biz de sizle alay edeceğiz. Ve yesharune minhu. O da onlarla alay ediyor. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız. kırk beşinci sayfayı arkadaşlar işlemiş olduk.